Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de sizler için bir bahis sitesini incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda sırada betturkey var. Betturkey yaklaşık 4 yıldır Türkiye'de aktif olarak hizmet veren bir bahis sitesi. Uzun süredir piyasada olması siteyi tercih ederken insanın içini gerçekten rahatlatıyor. Önce en çok sevilen özelliklerinden bahsedeyim. Betturkey'de ana para ve kayıp bonusu çekimlerinde herhangi bir üst sınır bulunmuyor. Yani kazandığınız parayı çekmek için ekstra şartlar ya da limitlerle uğraşmıyorsunuz. Bu hem küçük oynayanlar hem de yüksek oynayanlar için çok büyük bir artı. Bonus tarafında da site oldukça çeşitli ve avantajlı. Yatırım bonusları, kayıp bonusları ve dönemsel kampanyalar mevcut. Bonus seçenekleri fazla olduğu için herkes kendine uygun bir kampanya mutlaka bulabiliyor. Oyun tarafına baktığımızda ise arayüzü gerçekten çok sade ve kullanımı kolay. Site içinde kaybolmadan aradığınız oyuna hızlıca ulaşabiliyorsunuz. Özellikle yeni başlayanlar için bu büyük bir rahatlık. Canlı destek konusuna da özellikle değinmek istiyorum. Canlı destek ekipleri oldukça ilgili ve çözüm odaklı. Bir sorun yaşadığınızda ya da aklınıza bir şey takıldığında bekletmeden yardımcı oluyorlar ve gerçekten çözüm üretiyorlar. Bu da kullanıcı olarak insana güven veriyor. Güvenlik tarafında ise küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Betturkey gibi bilinen sitelerin sahte versiyonları olabiliyor. Bu yüzden Google'dan ya da rastgele linklerden giriş yapmanızı çok önermiyorum. Ben her zamanki gibi videonun altına güncel ve güvenli giriş linkini bırakacağım. Mümkünse oradan giriş yapın. Orijinal sitede miyim diye emin değilseniz bunu anlamanın birkaç yolu var. Öncelikle sayfanın en altına inip lisans bilgisini kontrol edin. Lisans linkine tıkladığınızda site adresiyle eşleşmesi gerekiyor. Bir diğer yöntem de kullanıcı adı ve şifre kısmına bilerek yanlış bilgiler girmek. Eğer site sizi buna rağmen içeri alıyorsa büyük ihtimalle orası sahte bir sitedir. Orijinal sitelerde böyle bir şey olmaz. Lisansın önemi de tam burada devreye giriyor. Lisanslı bir sitede oynadığınızda siteyle yaşadığınız herhangi bir problemde hakkınızı arayabileceğiniz resmi bir muhatabınız olur. Bu yüzden lisans her zaman çok önemli. Özetle arkadaşlar, betturkey 4 yıllık tecrübesi, çekimlerde sınır koymaması, avantajlı bonusları, kullanımı kolay arayüzü ve çözüm odaklı canlı destek ekibiyle gönül rahatlığıyla tercih edebileceğiniz bir site. Videonun altına güncel giriş linkini bırakacağım. Aklınıza takılan bir konu olursa ya da merak ettiğiniz bir şey olursa her zaman alt tarafta paylaştığım Telegram linkinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize bol şanslar.